Tekrardan hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bölümle daha karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben sucuksunuz, ben de iyiyim. Ee, bugün dostlarım çöl biyomunda oynayacağım. Ee, bunu küçük bir seri şeklinde yapacağım. Bir iki üç bölüm çekeceğim. Eğer beğenirseniz ve ilgi gösterirseniz devam edeceğim. Ee, yalnız e, çok izlenmezse ve çok şey istenmezse e, sadece bir iki üç bölümlük bir şey yapacağım. Öncelikle ilk levelimi aldım. Sağlık basacağım kendime. Şuradan hemen baltadır. Onları açacağım. Tamam. Yakındaki ağaçlardan biraz saman alalım. Umarım etrafta tehlikeli bir şey yoktur. Güzel. Etraftan bana taş da lazım olacak. Acaba taş bulabilecek miyim? Lif de alalım bu sırada. Tamam, taşımızı da aldık. Ee, neye basalım? Şu anlık sağlık ve dayanıklılık benim için önemli. Onları basacağım. Ee, buradan önemli bir şey yok. İlk biri kazmamızı üretelim. Sen de hatta şöyle. Güzel. Şimdi kazmamızı aldık. Birazcık çakmak taşı toplayacağım. Ki bu sayede balta yapabileyim. Tamam, bu kadar şimdilik yeterli olur. Balta için samanımız eksikmiş. Biraz da saman alalım. Sen saman veriyor musun? Veriyorsun. Tamam, fazlasını çok da gerek yok. Ee, dayanıklılık basalım. Bir tane de sağlık. Üretimden şunu üret bakalım sen. Kaç level olduk? sekiz level olduk. Haç ve havaneli, narkotik, bunları açalım. Seni de alalım. Güzel. Ee, öldürebileceğim şöyle güzel bir şey var mı? Sana hiç bulaşmayacağım şimdilik. Çöl faresi ne diyorsun? Seni acaba alabilir miyim? Hı. Kaçıyorsun, gel bakalım buraya. Tamam. Şimdilik sadece deri amaçlı, ileride bunlardan bir tane temleyeceğim. Ee, derdim şu an sadece derisi ve yemeği. Ee, şuradan kamp ateşini açmışım. Bakıyorum, tamam. Kurulacağım yer aslında burası güzelmiş. Şu ötedeki tamam. O renkleriniz harbiden iyiymiş. Ee, sopam açıksa bir tane temleyebilirim. Sopayı açabilmiş miyim? Şu an galiba hayır, aynen. Sopa sekizinci levelde açılıyor. Biraz daha level kasıp onlardan bir tane temleyeceğim dostlar. Ee, bir daha dayanıklılık basıyorum. Tamam. Bir tane daha level atladık. Güzel. Ee, ne basayım? Yine bir sağlık basacağım. Şuradan tahta sopayı açıyorum. Aslında bolayı da açsaydım daha iyi olurdu. O yüzden biraz daha saman toplayayım. Zaten hızlı bir şekilde level atlayabiliyorum iki x'im olduğu için. Tamam, sen kırıldın. Şuradan biraz da senden alacağım.
Güzel. Ee, dayanıklılık idealdir. Bir tane de bola açayım şuradan. Geldik. İlk bile biz seni ve seni üretiyorum. İçine atacak meyvem var. Güzel. Tamam. Evet, bolamızı da aldık. Şimdi onlardan bir tane bulacağız. Çöl farelerinden bir tanesini bulmam lazım. Demin buralarda vardı. Şöyle bakıyorum. Şurada bir tane var gibi aynen. Ee, rengin de fena değil. Seni şöyle bir bağlayalım bununla. Sopayı aslında elle de bayıltabilirim de sopa bence daha iyi olur. Tam zaten bir levelmiş. Yüksek level de çok gerek yok. Şunları al bakalım. Ee, ben de şu o ana kadar kurulacağım yeri seçsem. Aslında tam şu düzlük gerçekten iyi. Senin de rengin güzelmiş. Gel bakalım. Tamam. Ee, sana biraz daha meyve atacağım şimdilik. Sonra omzuma alacağım seni. Güzel. E ben tam bu alanı beğendim dostlar. Hem düz hem de güzel. Ben buraya yavaştan kurulurum. Şimdilik sadece bir tane belli olsun diye bir şeyler atacağım. E bu arada dürbünü de açayım şuradan. İyi açılacakmış bu arada yakında. Şu saman temeli açıp en azından iki tane koyayım. Ben olmadı bunu video dışlarında halledebilirim. Şu an sadece life ihtiyacım var. Tamam, hızlı bir şekilde biraz lif toplayacağım. Güzel, yine seviye atladık. Şuradan bir tane üretiyorum. Ee, neye bassam? Biraz daha dayanıklılık basacağım. Heh, burada. Şimdilik sadece belli olması için buraya bunu attım. Bunun etrafına kurulacağım. Burası böyle benim olacak. Ee, bunu ya video dışında hallederim ya da bir sonraki bölümde beraber iyi bir ev yapmayı planlarım. Ya da bir tane cana da temleyebileceğim bir şey varsa ya da karşı notları falan var mı acaba diye biraz etrafta gezineceğim. Ee, yüksek level bir canlı tutarsam iyi olur. Onun için tabii öncesinde bir dürbün yapmam lazım da. Bakalım. Burası bu arada bayağı iyiymiş. Tam şu alan temizmiş. Aynen, benim evim şuradan gözüküyor. Drop iniyor yukarıdan. Çok garip ama güzel. Ötede galiba karşı notum var şu. Aynen. Evet, doya adam var burada. Şuradan hemen karşı notunu alayım. Bana iyi bir level verir bu. Şurada bir şeyler birbirlerine giriyor. Orası benim için biraz fazla. Ben buradan yavaş yavaş uzuyorum. Aldığım levellere basacağım birazdan.
Tamam, şuradan eve doğru ineyim. Tamam, burada herhalde bakabilirim. Ee, kaç level almışız? on dört level. Öncelikle bir sağlığı iki yüz yapacağım. Hmm, da bana bir şey saldırıyor. Hop hop. Ne öldürdü beni? Raptor on beş level. Hop, benim çöl faresini de öldürdü. Bakayım aynı yerden yeniden doğabilecek miyim? Kötü oldu. Bakalım. <clears throat> Ama onu nasıl? Aa, Ankylo'nun rengi çok güzelmiş. Bayağı güzelmiş. <clears throat> Bunu tutabilirim. Bakalım. Gidip lootumu alabilirsem güzel olacak. Hayır, seni neye saldırtabilirim ki? Baba hayır, hayır. Tamam. Ankylo'ya doğru saldırsan o seni alabilir belki. Aynı Raptor'a iki kere öldüm ya. Tamam, yeniden doğ diyorum. Daha seviyelerimi bile doğru düzgün basamadım. Ee, şu canı iki yüz yapacaktım. Biraz ağırlık basayım, lazım olacak ilerleyen bölümlerde. Tamam. Kaç seviye oldum? yirmi dört seviye oldum. Ee, benim burada yine bir tane ankilo var. Heh, lootumun şeyi nerede diyecektim. Şuradaymış. Gidip alalım. Bakayım Raptor buralarda mı? Heh, demiştim Raptor öldürür diye. Bu arada senin rengin iyi de levelini göremiyorum. Heh, on levelsin ama abi Raptor'un da rengi çok güzelmiş. Bu balam olsaydı belki bayıltıp teyinlemeyi denerdim ama aslında bunda bende var. Tamam. Ee, benim diğer lootum yukarıda. Burada. Çöl faremi öldürmeseydi güzeldi. İçinde meyveleri kaldı sadece. Neyse, ben yeni bir tane daha temleyeceğim o zaman. Ee, boş şeyler almadan şunlar sadece önemli. Benim için önemli olanları alsam bana yeter. Güzel, bunlar zaten sadece zırh falan. Görünüş. Bakıyorum, eşyalarımı aldım. O zaman biraz bol yapalım. Raptorlar falan gelirse sıkıntıya düşmemek için. Ee, taşımız eksikmiş. Biraz taş toplayayım. Tamam. <clears throat> Muhtemelen üç tane daha üretebiliyorumdur. Aynen. Ee, bir tane daha ağırlık basacağım. yirmi beş level oldum bile. Aa, çok güzel bir tane çöl faresi buldum, tamam. Onu almam lazım. Parası var da evcilleştirebilirim bu arada. Şimdilik az da olsa bir narko toplarsa. Abi senin rengin tamam. Yani sen benim için seçilmiş kaftansın. Rengin çok güzel. Hepsi de bir level. Ama hiç umurumda değil. Gerçekten rengin için değersin bu duruma. Al bakalım bunlara.
Tamam, çok güzel. Ama rengi efsane değil mi? Gerçekten çok iyisin. Ee, evimi de bulduk bu arada, tamam. Daha az önce burada bir tane parasaur vardı. Onu da bir temleyebilirsem güzel olacak. Hmm, Parasaur Bey nereye gittiniz? Bakayım. Başka bir canlı var mı? Şuradan kanguru geliyor. E, şu anda bu olan var. Raptor, Sabertooth tarzı bir şeyler saldırsa onlara karşı dayanabilirim ama öncesinde şu aldığım levellerden açılan şeyleri bir açarsam güzel olacak. Ee, yaydır. Kabul ettim. Tamam, başka bakıyorum şu an. Ee, Parasaur gördüm de şu an bayıltıcı oku. Raptor'a yerini açmışım. Bir tane Raptor teminleyebilirim. Ee, metal mızraktır. Kabul et. Arbalet. Ee, bayıltıcı ok da buradaymış. Makas falan onlara ihtiyacım yok. Daha demin öldüğüm şeyi bile yayınlıyor. Parasaur'un leveline bakacağım. Ee, bunu temleyemeli miyim bilmiyorum. Bakayım kaç versin, on levelsin. Ee, az. Gerek yok bence şimdilik. Tamam, şuradan biraz daha lif toplayacağım. Şimdilik bir temelimizi biraz genişletirsek güzel olur. Ama öncelikle neye ihtiyacım olduğuna bakmam lazım. Odunum az, samanım ve lifim şimdilik biraz da olsa yeterli. Tamam, biraz böyle alalım lifimizi. Şuradan biraz oduna ihtiyacım olacak. Odun veriyor musun? Yok, odunu sadece ağaçtan alabiliriz. Ağaç var mı yakında? Varmış. Bakalım. İyi bir odun. Saman da bayağı alıyoruz bu süreçte. Ee, bir tane üretmiştim. Bana en az sekiz tane daha lazım. Kaç tane üretebiliyorsun? dört. Bende var mı hiç? Var. O zaman beş. Bana iki bir daha lazım. iki üç tane falan. Onun için muhtemelen odun yine yetmeyecek. Ağaç varmış. Biraz üretim yeteneği basacağım. Bir tane üretim yeteneği bastım. Çok yavaş üretiyor çünkü bu kadar bekleyemem. Tamam, şuradan biraz daha odun, saman tarzı şeyler. Ee, iki tane üretsek kaç tane vardı burada? beş. O zaman bir tane daha üretmem lazımmış, tamam. Üret bakalım. Bunda üretim yeteneği bastım. Tamam, bura güvenli aslında. Hiç fena bir yer değil. Ben burayı çok güvenli bir yer yapacağım. Şimdilik sadece temel amaçlı atıyorum.
Tamam. Yalnız buraya olmuyor musun? Yok, o zaman şöyle yapacağız. Seni direkt ben alayım. Diğer tarafa doğru genişleteceğim. Hem çıkması da daha rahat olur. Hop sakin. Bir an kangurdan dolayı geçemedim de. Bir dakika ya, bir tanesini koymadık mı? Eksik mi yaptım? O zaman bir tane daha üret. Bakalım neredesin, buradasın. Yerleştirdim bunu da buraya, tamam. Şimdilik şöyle bir temel bana yeter. Ee, büyük depolama kutusu falan açtım mı acaba? Onları ben bir bakayım. Yok, o üstteydi galiba. Heh. Büyük depolama kutusu falan, bunları da açalım. Ben bunları video dışında normalde halledebilirim. Yani biraz harç ve havaneli tarzı şeyler yapacağım buralara. Hop, seni yanlışlıkla attım. Sen gel bana. Bu kitin keratin veriyor diye biliyordum da ben bunu alabilir miyim? Bakayım. Tamam. Petrolümü al. Tamam. Ve aynen kitin keratin veriyormuş. Güzel. Şuradan dur biraz çakmak taşı değil, o taş alacağım direkt. Harç ve havaneli yapmak için. Tamam. Harç ve havaneli için ne gerekli şu an? Biraz daha taş. Derimiz varmış. Kum veriyorsun ama taşı çok az veriyorsun. Bakayım. Abi kum şu anlık çok büyük bir ağırlık yapıyor. Şimdilik bırakacağım. Şundan önce benim yağa da ihtiyacım olacak da. Yağ için bayağı bir life ihtiyacım olacak. Tamamdır. Buraya seni yerleştireyim. Şurada dursan olur zaten. Üstüne gerek yok. Tamam. Ve birazcık lif toplayalım. Etrafta parasollar falan var. Onlara bir an acaba Raptor mu gibi gördüm de. Neyse şuradan öncelikle bir tane daha ağırlık basayım. Ağırlığımı iki yüz yapayım. Ee, senin için ne lazım? Oduna ihtiyacım var da odun verecek bir şey var mı? Ha, varmış. Tamamdır. Artık bir tane üretebilirsek güzel olur. Tamam, yayımızı ürettik. Senden kaç tane üretebiliyorum? on dört tane üret. Tamam. Şimdilik bu kadar yeterli olacaktır. Yine seviye atladım. Ee, ilk yeni başladığım için bir de karşıntı falan bulduğum için ben seviyeyi hızlı atladım dostlarım. Şöyle geçelim. Ee, neyse dostlarım, o zaman bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız beni sevindirirsiniz. Serinin devamı sizin isteklerinize göre gelecek dostlarım. Ben bir maksimum beş bölüm çekerim. Devamını siz isterseniz çekerim. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.